Selamlar tekrar. Ya geçenlerde bahsettiğim bir konuyla alakalı ben tekrar bahsetmek istiyorum çok kısa. Geçen canlı yayında birisi şey yazdı. Fenerbahçe ile alakalı daha çok video bekliyoruz falan diye. Ben de dedim hangi takımısın? Fenerbahçe dedi. Tabii ki <laughs> güvenemiyorum. Yani insanlar Fenerbahçeli mi değil mi de. Yani aslında beni burada sevindiren şey şu oldu. Beni sevindiren şey şu oldu. Geçenlerde saymıştım. Bir günde 243 tane video yayınlamışım. Bir günde. Yani şimdi videoları azalttım dediğim halde muhtemelen saymadım ama 50'nin altında video yayınlamıyorumdur bence. Hatta şöyle söyleyeyim, 100 civarı bir ortalamam vardır diye düşünüyorum günlük. Hani <laughs> bu aralar azalmış hali, günlük 100 video yüklüyorum. Ne anlatıyordum ben? <laughs> Ya insan şunu düşünüyor, hani ya çok ben video yayınlarsam hani beni takip edenler acaba rahatsız olur mu? İşte önlerine çok düştüğü için keşfetlerini işte <laughs> kaplar mıyım falan, hani gereksiz yere diye insan düşünüyor. Yani acaba seçici olup da azaltsam mı falan diye. İşte <laughs> 250'den 100'e düşürdüm falan. Ama beni sevindiren şey şu oldu. Yani adam hani sonuçta Fenerbahçe ile ilgili daha çok video yükle derken aslında şunu söylüyor. Daha çok video yükler misin anlamına geliyor bu dolaylı yoldan. Ya sevindirici olan şey buydu yani açıkçası. Bir de Galatasaraylı olduğunu düşündüğüm bazıları da şey dedi. İşte Galatasaray'a bir garezin mi var? Galatasaray'la bir problemim var falan diyenler oldu. Benim gerçekten Galatasaray'la alakalı bir problemim olsaydı, Galatasaray'a bir garezim olsaydı bence George Hagi'nin Galatasaray formasıyla attığı golü paylaşmazdım. Bazen Fatih Terim sesi de kullanıyorum. Bazen Galatasaray'ın eski futbolcularını falan paylaşıyorum. Hani böyle bir garezim olsaydı bence paylaşmazdım diye düşünüyorum. Ben Galatasaray'ı sevmiyor muyum veya Galatasaray'la alakalı problemim var mı? Benim Galatasaray'da sevmediğim şey şu. Her zaman da söylüyorum. Dokunulmadığı halde işte faul almaya çalışmaları, penaltı almaya çalışmaları, sahtekarlık yapmaları, kollanmaları hakemler tarafından. Ben bunlardan rahatsız oluyorum. Yoksa Zaten Türkiye'de kullandıkları için Avrupa maçlarında kendilerini yere attılar böyle birkaç defa. Avrupa maçlarındaki hakemler hiç sallamadı bile. Oyunu devam ettirdi. Mecbur onlar da kendini atmamaya başladı falan. Biraz atmamaya başladı derken azalttılar. Yani huy çıkmaz da. Yani benim problemim bu. Hani merak eden varsa. Bu. Daha çok şey var da. Yani Galatasaray'la alakalı problemim var mı falan. Bununla alakalı merak ediyorsanız ben daha uzun videolar hazırlamaya çalışırım. Merak edenler varsa. Zaten bir insanın ben Galatasaraylıyım demesi yani çok şaşırtıcı hani. Utanması lazım bir insan Galatasaraylıyım derken, bu kadar Galatasaray'la alakalı bir sürü problem varken. Bir de sormaları da saçma. Sormalarına da gerek yok. Yani illegal yerlerden reklam alıyorlar. O formayla çıktılar mesela. Hiçbir ceza almadılar. Hiçbir ceza almadılar. Ha, o formayla çıktı.